Kızım tadilat için çok güzel fikirler buldum. Birlikte bakalım mı?
E, olur baba, birlikte bakalım. Bak ben de e, çalışma odası falan buldum.
Tamam.
Evet, şu kıyafetleri de koyayım. Ay, anneanneleri de özlemiştir.
Hayatım her şeyi hazırladın mı?
Ya hazırladım. E, birkaç kıyafet kaldı. Şimdi onları ekliyorum.
Tamam.
Sen de yardım et bana. Şunları yerleştir.
Tamam.
Havlular hazır. Mete'ninkini de buraya koyuyorum. Zaten çok fazla eşyası yok.
Tamam.
Ya şu çantayı da e, Duru'ya götürür müsün? Hazırlasın çantasını.
Tamam.
Al. Ben de şunu koyayım yerine.
Tamam. Götürüyorum. Nerede duruyor? Çantanı hazırla kızım.
Aa tamam baba, hazırlayayım ben. E, ben hazırlıktan sonra yatarım baba. İyi geceler.
Bilgisayarları kapatalım.
Aa evet baba, pardon.
Niye bu kapanmıyor?
Baba bilmiyorum, dondu sanırım. Peki kapandı.
Açıldı. Neyse ben buna bakarım.
Tamam baba, iyi geceler.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Tamam.
Şu kıyafetlerimi falan hemen çantama hazırlayayım. Ay çok heyecanlıyım. Yarın anneanneme gidiyorum. Anneannemi de uzun zamandır görmemiştim gerçekten. Ben aşağı indireceğim. Ben üzerimi falan değiştirip yanınıza geleceğim.
Tamam.
Ay bebek ağlıyor. Gel gel. Artık aşağı doğru inelim. Çıkmamıza az kaldı çünkü. Değil mi daha sen?
Ben de daha aşağı iniyordum.
Heh, gel birlikte inelim.
Kızım hadi gel çıkıyoruz.
Ay geldim baba, geldim.
Çıkalım.
Tamam geldim baba, hadi çıkalım.
Tamam geleceğiz.
Hoş geldiniz. Merhaba merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk anne, özledin mi bizi? Ay benim tatlım benim. Anne. Ay siz odanıza şu tarafta geçersiniz siz. Ay yerim seni ben. Ee, neyse biz geçelim.
Evet biz geçelim.
Sana anneannen sana yumurtalar yaptı, yumurtalar. Hepsi bitecek bunların, tamam mı? Ay yerim seni. Hadi yemek hazır bakayım, gelin.
Tamam geliyoruz.
Hadi, hadi gelin çocuklar, gidelim.
Hadi gelin çocuk.
Anne özlemedin mi bizi? Ay özledim özledim, hoş geldiniz. Ee, sekiz buçuk olmuş.
Tamam.
İyi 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 erken.
Tamam.
Ne? Sekiz buçuk mu? Uyuyun çabuk çocuklar, yatağınıza gidin. Bebeğin şu an uyuması lazım. Al çocuğum, al bebeği, al al.
Anne ne yapıyorsun?
Ay yatın yatın hadi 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 yataklara. Sen de telefonu bırak yat yat. Anneanne ne yapıyorsun? Hadi yatağa. Of. Anne ya gerçekten yatacak mıyız? Ee, yarın erken kalkacağız herhalde kızım. Yat.
Aa, tatilden gidip ev tatili almam gerekiyor.
Ev tadilatına mı bakacaksın?
Evet.
Neyse tamam hepimiz yatalım o zaman.
Tamam.
Yatayım, yatayım bari. Şu kızın telefonu da alayım da. Aa, oyun mu ne varmış burada ya? Çok iyi. <laughs>
Aa, benim tadilata gitmem lazım.
Ay. Kızım hadi kalk. Hmm, anne ya. Kızım kalk hadi. Of anne ya çok erken kalktım. Uyumaya çalışıyorum. Alışkın değilim ben. Kızım hadi gel. Anneannen kalkmıştır. Ona yardım edelim yemek hazırlamaya. Of tamam. Anne. Tık tık tık. Ay. <clears throat> Ben uyanmıştım kızım zaten. Ne oldu? Ha, anne kıyafetlerinle mi yattın? Ee, uyuyakalmışım ya. Ne oldu ne oldu sen söyle. Ee, anne sen kalktın zannettim o yüzden. Ama uyuyacaksan uyu. Yok yok kalktım zaten, hadi gel yemek hazırlayalım. Bu enerji ne ya böyle? Hadi bakalım yumurtaları koyuyorum, yumurtaları koyuyorum. Evet evet yumurta. Hadi yumurtaları koyuyorum, yumurtalar yumurtalar.
Sonraki gün olur.
Biz neden her gün yumurta yiyoruz ve neden her sabah uyandığımızda üzerimizdeki kıyafetler aynı?
Belli hal oldu mu gençler?
Halloldu efendim, halloldu. Sadece bir teras kaldı. Terasa dokunduktan sonra her şey tamam.
Telaşa dokunmanızın izni yok.
Tamam abi, gerek yoksa bitti o zaman.
Ala ev hazır gelin. Evi nasıl buldunuz?
Çok güzel baba ev. Ay evet evet güzel. Biz evi gezelim, sen yukarıya çıkart. Sen de beğendin mi?
Evet.
Ben de çok beğendim gerçekten. Ama benim acilen banyo yapmam lazım. Orada çok terledim. Çok sıcaktı. Ben banyoya giriyorum. Ee, hadi görüşürüz.